Aha bak.
Arkadaşlar yanlışlıkla yerini kapattım.
Arkadaşlar bakın yonga.
Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Kaydı geriden başlattım. Dın dın dın.
İstedin mi?
Bir tanesi kaldı neyse. Arkadaşlar şu an bunlar bir plan yapıyor. Ertuğrul ve Muhammed bize sıkıntı yaşladı. Onları birazcık biz delirttiğimiz için bunlar bir poklar peşinde. Bakar mısınız? İki tane. Birisi bu, birisi o işte. Öyle yaptık.
Tamam. Yongalam hazır.
Yani arkadaşlar şu an <laughs> hakkı çevirdim. Bir tane daha yiyeyim bari.
Yastığım hangisi oldu? Hangisi oldu yastığım? Tamam, ben yastığımı da buldum.
Sen yerde yatarsın. <laughs>
Bir de ben nasıl yatıyorum seninle? Ama arkadaşlar sö söyleme. Söyleyeyim.
Allah belanı versin. Dedi ki götü ağzında kaldı yavaş.
Arkadaşlar ben <laughs> Hayır. Ben üstüm artık yatıyorum.
Arkadaşlar şu an çok kötü bir durumla karşılaştım.
Arkadaşlar aa, aa kapı kolu oldu.
Ben bitirdim bile.
Aa!
<laughs>
Hı. Hı. Ee, niye bitirdin? Niye bitirdin?
Ay başka kalmadı. Açamaz kapıyı.
Sen ye.
Dihim bambare. <laughs> Ölüm hayatı. Son. <laughs>
Sen yerde yat. Sen yerde yat. Sen sen.
Bulamayacağım ya. Uykum yok.
Ay. Asab oldum lan. Al sen yerde yat.
Halıyı bile attı. Topla lan. Annen ağzına ağzına bir sıçar. Anne yazmış bir saniye.
Bir şey yok mu? Bunun altında bir şey yok mu?
Yardım etmek tıp öğrenci bilgi e- evinde. Değerlerin karışıntır şıltır. Ne alakalı? Arçıdığı kitabı bulduğunda sev dadi dadi mi? Ama kitabını Fat Yeter!
Ka- kaldır şunu, kaldır.
Niye kaldırıyoruz lan?
Kaldırsana.
Hayır. Arkadaşlar her tarafı... Arkadaşlar bakar mısınız? Bak ayıcığım. Bununla ben yatayım. Evet ayıcık da size bir şey demek istiyor. Videoyu beğenin, tamam.
Tamam sen sen yatacağın yeri buldun.
Video... Allah belanı versin arkadaşlar. Bakar mısınız yatacağım yer? Altı.
Aha pis yer.
Sen yat.
Ay sen neyse kapat.
Orada sen yat.
Yok kapat kapat.
Ben niye yatıyormuşum?
Çünkü sen e, benden büyüksün.
İyiyim, sen bir boksun. Allah belanı versin seni seçtiğimde. Arkadaşlar en sonunda bunun beli kırılacak, görecek günü. Çabuk topla lan burayı.
Nasıl toplayacağım?
Mahvettin.
Ne?
Mahvettin ama. Arkadaşlar bu bir şeyler yapıyor. Ay. Seninle baş başa kaldık. Tatlı civciv. Arkadaşlar bana bakarsanız tabii. Şurada aşağıdayım.
Aa, saldırı geliyor.
Çık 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 çık. Kim o?
Aa!
Aşağıdayım.
Aa!
Hey.
Hey!
Bu delirdi.
Aa!
Ya bu ya papya da yani şaka. Bak ne tuttu bana.
Çıldırttı. Aa!
Ya bu ya papya da yani şaka. Bak ne tuttu bana. Can sıkıntısı olan ben. Ya bu ya papya da bebeğe dönüştüm. Bu videoyu beğenin olur mu? Bak arkadaşım benim arkadaşım minik tavşanım. Ay bunun sevgilisi de içeride. Ayıcığı. Ya bu sana göstereyim mi? <laughs> Delirdi arkadaşlar. Burayı mahvettiler.
Aa!
Şimdi arkadaşlar bir temizleyeceğiz. Bakar mısın? Temizle çabuk. Şöyle.
Yatacağım yeri buldum ben.
Evet, tamam sen orada yat, ben burada yatarım.
Arkadaşlar ben yatacağım yeri buldum bakın. Göstersene.
Arkadaşlar şu an bir şeyler yapıyor. Ben de bu arada bir şey temizliyorum. Allah. Kafam acıdı. Arkadaşlar bakar mısınız? Şuraya saklandı. Hadi kapat. Şimdi burayı temizlememiz lazım. Çık sen buradan lan. Burada kal. Şerefsiz. Bir de evi, evi dağıtmış. Şimdi annelerin evi dağıttığı çocukların yaptığı şeyler. Gel çabuk buraya lan. Evi temizlememişsin geri zekalı. Bir de evi dağıtmış pislik. Yapma lan.
Öldürürüm seni. Şu an arkadaşlar evi dağıttığı için ben topluyorum. Şerefsiz! Kapat lan! Kapat!
Kapat kapat kapat.
Havasız kal burada. Ben şu kitapları toplamam lazım çünkü bunlar bir planlar kuruyorlar. O yüzden birazcık toplu olsun ki kaynasınlar. Kansız. Şu an burada sesler çıkartıyorlar. Bir şeyler çeviriyorlar.
Neredeler lan bunlar?
Evet arkadaşlar, şeyin yiyeceğim şey yok. Bunlar bir planlar kuruyorlar. Açmayalım bence.
Yemeğimi buldum ben bir de.
Kitaplar.
Evde kağıtı var mıdır?
Okumamı isterseniz okurum.
Ye. Sakın açma.
Açmayacağım tabii, deliyim ben. Şu an evi temizliyorum. Arkadaşlar şimdi şey şunun ölçeceğim.
Sakın açma.
Aa yetmiş.
Eflin sakın açma.
Lu.
Eflin sakın açma.
Lu yazıyor. De soğukmuş.
Eflin sakın açma.
Şimdi şunu bakalım. Bu da Lu'ymuş. Lu. Hoy sıcak. Ben nasıl biliyorum ya? İşte ben. Arkadaşlar şey video ben beş beş beğeni gelir mi? Elim çok soğukmuş lan benim. Bakar mısın? Lu soğuk. Arkadaşlar biz o kadar soğuk muyuz ya?
Ama su.
Soğukkanlı dermişim.
Kendimi buldum ya.
Deli.
Düzenliyor.
Arkadaşlar tam anlayabildim. Şu an bu da çıktı. Şuraya gösteriyorum ki. Arkadaşlar şimdi bir şey ölçelim. Bunun içini ölçelim. Şu an odayı ölçelim. Tamam hadi bakalım. Ölçül oda. Oda soğukmuş ha. Şimdi ben ölçüyorum. Aa low. Ben niye low'yum lan? Ya bu açlıktan her şey yedi he. Dur senin ateşin var mı? Şu an koy.
Sen low'sun. Lan her taraf low mu?
Evet. Çünkü cama çıkacağım.
Niye? Patlayacak.
Al şöyle.
Arkadaşlar dur, dur lan.
Aa.
Görsün bak.
Aç.
Çıksana bir ya.
Nasıl? Bakalım. Şeysi low.
Low.
O zaman şuraya atalım. Sonra da alırız.
Dur. Bir saniye ben bir şey yapayım. Böyle, böyle yapacağım. Ve çok sıcak koyacağım.
Şimdi
otuz yedi derece mi? otuz yedi derece göstermiyor. Hamle.
açsana şunu.
Hayır öyle yapmıyorum. Şimdi şunun içine bir koyacağım.
Ay içine at. İçine at şöyle.
Oha! yüz seksen seksen derece. yüz sekiz yüz derece.
Atlayacağım üstüne.
Evet, friends. Basıyor zekalı şimdi.
Bekle. Şöyle sıcaklığı.
Şimdi sıcaklarda dur. Çıksana ya.
Sıcaklığa bak.
Lan nereye attın? Nereye attın?
Bak.
Low diyor. Arkadaşlar ben onu...
Benim içim.
Şimdi ben böyle bir tutacağım. Şimdi. Low soğuk demek. Bir kere de soğuyor da ben anlıyorum şu an. Aa, pamuk ayıcığımız şeyini ısınmıştır. Şöyle bir kapatalım.
Artık bilgisayarımı siliyorum. Bilgisayarımı siliyorum. Aa, iyi kokuyor.
Arkadaşlar.
Burada yemek var mıdır bakalım.
Sen bak.
Bakayım.
Bu da low çıktı arkadaşlar, bakarsanız.
Aa var. Ama pis.
Low.
Yemek var. Var. Var.
Hey yok eti yummy yummy. <laughs>
Miyav.
Arkadaşınız sizi kırdıysa bu cümleyi koyun. Şimdi kapat şimdi. Orada diyeceksin ki ne görüyorsun? Kırmızı ya da siyah olacak. Ona diyeceksin ki sen benim o kadar kalbimi kırdın. Bile bile yandı yüreğim. Kaç? on iki saat. Ne ara?
Ver lan arkası bana. Şerefsiz kendisi böyle deli oldu. Dur. Ben size şimdi
Hayır. Gel.
bunu yiyelim.
Hayır.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız? <laughs>
Sen bakma. Sen git orada bir şeyler bul.
Tamam ben buraya bakıyorum.
Hayır sen oraya bak, sen oraya bak. Sen oraya bak. Sen oraya bak, sen oraya bak.
Ya zaten adamın böyle çıkardığı zaman oraya bakmam normal. Sen zaten Ertuğrul'a bakıyorum. Arkadaşlar şu an kapatmamız lazım. Hemen üstüne giyin lan. Açayım.
Aç.
Hadi ya giyin.
Tamam giydim. Yok lan.
Giyinme ya, böyle kal, ne yapacaksın?
Ya. Hiç kimse gelmemiş, bir bakayım dışarı.
Arkadaşlar şimdi şimdi neremi ölçsem? Kafamı.
Ne?
<laughs> Kafamı ölçeceğim.
Hiç kimse yok, bakacağım.
Şimdi kafama da bu şeyi.
Oo. Al gitti kalmışlar.
<laughs> Ne? Gelsene.
Yok ya.
Arkadaşlar yemek alıp geliyoruz.
Kanka senle şey, senle ekmek arkadaşım yapmadım.
Ben sıcak mıyım o kadar?
Dur, tost yapabiliriz. Benim var. Hayır, tost yapmıyorum. Çabuk çekmek daha iyi. Ben istiyorum bana. Ekmek aldım. Yedim.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Değil mi?
Evet.
Videomuz bitti.
Bir de ben açayım.
Umarım beğenmişsinizdir. Gel alttaki bak şurada olan mı, şurada mı, şurada mı, şurada mı bilmiyorum ama o videoları beğenirseniz çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.